Merhaba arkadaşlar. Bugün doğal sabun yapımında kullanılan bazı harika yağlardan bahsedeceğim bir önceki videonun devamı olarak. Hazır olun çünkü bu sabunlar sadece cildinizi değil ruhunuzu da besleyecek. Arkadaşlar, shea yağı Batı Afrika'nın savanlarında yetişen Vitellaria paradoxa adındaki ağaçtan elde edilir. Bu ağaç hayat ağacı olarak bilinir ve uzun yıllar boyunca bu bölge halkı tarafından hem güzellik hem de sağlık amacıyla kullanılmıştır. Kayıtlara göre Antik Mısır'da Kleopatra'nın güzellik sırları arasında da yer alıyordu. Cildini nemlendirmek, yatıştırmak, gençleştirmek amacıyla her gün uyguladığından bahsedilir. Hassas ciltler dahil tüm cilt tipine uyum sağlar, yaşlanma belirtilerini geciktirir ve bakım yapar. Sabuna sertlik verir, ipeksi dokusunu destekler fakat köpük yapma özelliği yoktur arkadaşlar. Sabun cildinize temas ettiğinde adeta bir nem maskesi gibi etkisini gösterir. Reçetelerinize %5-%10 arası ekleyebilirsiniz. Sabunlaşma değeri 0,128'dir. Tarihte Mayalar kakao yağını hem cilt hem saç bakımı için kullanırlardı. Ayrıca uzun yolculuklara çıkan askerler kakao yağı ile ciltlerini koruyarak kuruluk ve tahrişe karşı önlem alırlardı. Aynı zamanda iyileştirici özellikleriyle de biliniyordu. Eski uygarlıklar cilt rahatsızlıklarını tedavi etmek ve yara iyileşmesini hızlandırmak için kakao yağından faydalanmışlardır. Günümüzde de bu yağ özellikle doğal sabun yapımında ve cilt bakımında popüler bir bileşendir. Cildi nemlendirir, yumuşatır, yeniler, derinlemesine bakım sağlar. Hoş bir çikolata kokusu vardır. Kakao bitkisinin çekirdeklerinden elde edilen katı, kirli beyaz renkte bir yağdır. Sabuna sertlik vermek amacıyla kullanılır. Fakat fazla kullanmamaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü sabun barları çok sert ve kırılgan olabilir. Reçetelerinize %5-%15 arası ekleyebilirsiniz. Sabunlaşma değeri 0,138'dir. Tatlı badem yağı tarih boyunca farklı kültürlerde cilt bakımında ve sağlık alanında yaygın olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Ciltte oluşan sivilce izleri, egzama, kuruluk gibi sorunlara karşı faydalıdır. İçeriğindeki E vitamininden dolayı cildi yumuşatır ve esnek hale getirir. Sabuna yüksek miktarda köpük sağlar. Reçetelerinize %5-%20 arası ekleyebilirsiniz. Sabunlaşma değeri 0,139'dur.
Bu arada arkadaşlar, sabunlaşma değeri kostik hesaplamasında önemli, notlarınıza eklemeyi unutmayın. Orta Asya'da kayısı çekirdeği yağı uzun yıllar boyunca geleneksel güzellik reçetelerinin vazgeçilmez bir parçası olmuştur arkadaşlar. Yağ asitleri ve vitaminler açısından zengindir. Doğal sabun yapımında kayısı çekirdeği yağı ciltteki ölü deriyi nazikçe arındırır ve cildin doğal dengesini korur. Yumuşak ve pürüzsüz bir cilt için mükemmel bir seçenektir arkadaşlar. Cilde derinlemesine nem sağlar, yaşlanma belirtilerini geciktirir. Sabunlarınızda bu yağı kullanarak cildinizi beslersiniz ve sağlıklı bir ışıltı kazandırırsınız. Özellikle tahriş olmuş, kuru, hassas cilt tipleri için rahatlatıcı bir etki sağlar. Reçetelerinize %20'ye kadar ekleyebilirsiniz arkadaşlar ve oldukça yumuşak bir sabun elde edersiniz. Sabunlaşma değeri 0,139'dur. Arkadaşlar, eğer cildiniz akneli, yağlı veya hassas ise bu yağ sizler için oldukça iyidir. Cildi sıkılaştırıp gözenekleri tıkamadan kolayca emilir. Cilde bakım yapar fakat raf ömrü diğer yağlara göre daha kısadır. Sabun reçetelerinizde %15'e kadar kullanabilirsiniz. Sabunlaşma değeri 0,129'dur. Arkadaşlar, kabak çekirdeği yağının ciltlerde besleyici, leke açıcı özelliği vardır. Akne, komedon gibi cilt şikayetlerinde iltihabı giderdiği için tercih edilir. Reçetelerinizde %10-%20 arası kullanabilirsiniz. Sabunlaşma değeri 0,139'dur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, yorumlarınızı bekliyorum.